Değerli takipçilerim merhabalar. Bugün 3. bölümü çekiyoruz. Bugünkü üzerinde duracağımız konular Asya Büyük Hun Devleti, 375 yılında yaşanan kavimler göçü ve Avrupa yani Batı Hun İmparatorluğu üzerine duracağız. Değerli takipçilerim, dersimize başlamadan önce şunu da belirtmek isterim. Daha önceki tecrübelerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki insanların, öğrencilerin, sınavlara hazırlananların tarihten çekinmesinin en büyük sebebi şudur ki tahtaya yazılmış sıralı bir şekilde listelenmiş tarihi bilgilerdir. Ancak ben daha önceki dönemlerde bu konuları farklı öğrencilere, farklı tanıdıklarıma defalarca anlattım ve bazı yöntemler kullandım. Nedir bu yöntemler? Haritalar üzerinde tarihi anlatmak, haritaların üzerinde devletlerin sınırlarını vermek ya da yaşanan savaşları haritaların üzerinde göstermek, anlattığım bilgiler üzerine görseller kullanarak tarihi bilgileri desteklemek gibi yöntemlere başvurdum ve aldığım sonuçlar gerçekten çok güzel oldu. Tarihi hiç bilmeyenler dahi bu yöntemle güzel bir tarih öğrencisi oldular, devlet memuru oldular, atananlar oldu, öğretmen olanlar oldu. Bu sebepten aldığım karşılığı bugün sizlere aktarmaya çalışıyorum. Artık Türk devletlerine geçiyoruz. Büyük Hun İmparatorluğu ya da Asya Hun İmparatorluğu dediğimiz tarihte kurulmuş olan ilk Büyük Türk Devleti. Bunun ders konu anlatımına geçmeden önce sizler için bir video hazırladım. İlk olarak bu videoyu hep birlikte izleyelim. Hunların ilk hükümdarı Teoman'dır. Bu dönemde Çinliler Hun akınlarına karşı savunma yapmak amacıyla Çin Seddi'ni inşa etmeye başlamışlardır. Milattan önce 209 yılında Teoman'ın oğlu Mete babasını öldürerek tahta geçti. İlk olarak Tunghu'ları, ardından da Yeyüçi topraklarını ele geçirdi. Bu iki devleti yendikten sonra batı ve kuzeydeki Türk boylarını birer birer egemenliği altına aldı. Milattan önce 202 yılında Çin'de Han Hanedanlığı kuruldu. Mete Han, Han İmparatoru Kautusi ile büyük bir savaş yaptı ve Çin'i yenerek vergiye bağladı. Bu dönemde Hunlar İpek Yolu üzerindeki hakimiyeti ele geçirdiler. Milattan önce 174 yılında Mete Han'ın ölümüyle birlikte yerine geçen hükümdarlar yaklaşık bir yüzyıl boyunca Çin'e karşı üstünlüğü korumayı başardılar. Ancak milattan önce 127 yılından itibaren Hunlar zayıflamaya başladı. Bu tarihten sonra Hunlar ile Çinliler arasındaki mücadelede zaman zaman üstünlük el değiştirdi. Sonunda Hunlar ikiye ayrıldı. Batı Hunlarının başına Çiçi Yabgu geçti. Ancak Çin, Çiçi'nin güçlenmesini istemediği için M.Ö. 36'da onu bir Türk kalesinde kuşatarak öldürdü.
Evet, videomuzu izledikten sonra şimdi de Büyük Hun Devleti hakkındaki konu anlatımına geçebiliriz. Söylediğimiz gibi Hunlar hakkında ilk bilgilere Çin kaynaklarında rastlıyoruz. Büyük Hun Devleti, Asya Hun Devleti ayrıca Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletidir. İlk büyük Türk devletidir. Bilinen ilk teşkilatlı devlettir. Orta Asya'daki bilinen bütün Türk boylarını tek çatı altında, tek bayrak altında birleştirmiştir. Hun Devleti boylar yani federatif yapı anlayışına göre kurulmuştur, örgütlenmiştir ve kurucusu, ilk bilinen kurucusu Teoman'dır ve başkenti Kutsal Ötüken'dir. Merkez Ötüken'dir. Teoman'ın yaptığı akınlar üzerine Çinliler Hunları ve diğer kavimleri durdurmak üzere Çin Seddi'ni inşa etmeye başladılar. Ve bu dönemde Çin Seddi'nin bir kısmı inşa edildi ve Çinliler tarafından kullanılmaya başlandı. Bu yıllarda Türkler ve Çinlilerin en büyük mücadelesi İpek Yolu üzerine gerçekleşti. Evet, Teoman hakkında çok fazla bilgiye sahip değiliz. Tarihteki ilk hükümdarlarımızdan birisidir. Büyük Hun Devleti'nin en parlak dönemi Mete Han döneminde yaşanmıştır. Tanhu ya da Şanyu unvanını kullanmıştır Mete Han ve teşkilatlanmaya gerçekten çok önem vermiştir. İlk devlet teşkilatını ciddi anlamda kuran Mete Han'dır ve Çin'e karşı birçok defa sefer düzenlemiş ve Çin'den toprak kazanmış bir Türk hükümdarıdır. Ancak bakın Çinlileri yenmesine rağmen Mete Han hiçbir zaman Çin içerisine girip Çin'den toprak alma niyetine girmemiştir. Çünkü Mete Han'ın düşüncesine göre eğer ki Türkler Çin içlerine girerse ilerleyen yüzyıllarda Çinlilere karşı asimile olma düşüncesi vardır. Çünkü bugün olduğu gibi Çinliler o dönemde de çok büyük bir nüfus gücüne sahiptiler. Hatta biraz ileri örnek vereyim. Göktürkler devrinde, Göktürk-Çin mücadelelerinde Çin hükümdarı Çin Seddi'ni genişletmek için 1 milyon 600 bin civarında sadece bir işçi kullanacak. Bakın o zaman bile nüfus ne kadar fazla. Şimdi Mete Han hakkında biraz detaylara, içeriklere girmek istiyorum. Mete Han, Oğuz Kağan destanındaki Oğuz Kağan ile eşleştirilir. Önemli bir bilgidir. Sınavda soru çıkma potansiyeline sahiptir. İlk devlet teşkilatı Mete Han döneminde oluşturulmuştur ve tarihte vatan kavramından ilk defa bahseden kişi Mete Han'dır. Şimdi bu maddeyi biraz açmak gerekirse şöyle. Mete Han tahta geçtikten sonra doğudaki komşuları Tunghular ya da Tunguzlar olarak bilinen komşuları hükümdarı Mete'nin nasıl bir karaktere sahip olduğunu bilmek için onu bir takım sınava tabi tutuyor aslında. Test ediyor.
İlk olarak kendisinden en sevdiği atını istiyor. Mete kabul edip gönderiyor. Yine ikinci olarak Mete Han'ın en sevdiği cariyelerinden, kadınlarından birisini istiyor. Mete de diyor ki komşumdan bir atımı, bir kadını mı kıskanacağım? Tabii ki veririm diyor. Mete'nin verdiği tavizler karşısında Tunghu hükümdarı bu sefer daha büyük bir test yapmak istiyor ve aralarındaki bir çorak bölgeyi, o çorak toprağı kendisine, Tunghu'lara istediği zaman işte Mete Han bundan sonra çok ciddi bir şekilde öfkelenip vatan toprağı kutsaldır, vatan toprağı asla terk edilemez diyerek hiç beklemedikleri bir anda Tunghu'lara saldırı gerçekleştiriyor ve bunların topraklarını ele geçirip doğu sınırlarını genişletiyor. Evet, daha sonraki dönemde Mete Han diğer komşularının topraklarını ele geçirdikten sonra artık Orta Asya'nın o dönem için batısına, yani Hazar Denizi'nin doğusuna doğru ve kuzeyde Sibirya civarlarına doğru sürekli seferler yapacak ve buradaki toplam 26 Türk boyunu tek çatı altında birleştirecek, Hun Devleti altında birleştirecek. Bu da ilk siyasi birliğin Mete Han döneminde gerçekleştiğini gösterir. Söylediğimiz gibi 26 Türk boyunu bir araya getirmiştir. Kurultay ve Danışma Meclisi oluşturmuştur Mete Han ve orduda onluk, yüzlük, binlik sistemi kurmuştur. Açmak gerekirse bugün hala Türk ordusunda ve dünya ordularında onbaşı, yüzbaşı, binbaşılar vardır. Bu sistemi Mete Han kurmuştur. Ordusunu onluk, yüzlük, binlik sistem halinde ayırıp çok daha teşkilatlı bir şekilde idare etmiştir. Ve milattan önce 209 Mete Han'ın tahta geçtiği olan bu tarih günümüzde Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluşu, Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu olarak bilinir ve bugün hala Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın logosunda milattan önce 209 yılı yazmaktadır. Şimdi bu anlattığım bilgiler daha çok Mete Han hakkında sınav, KPSS, AGS odaklı bilgilerdir. Bu kısımları bilirseniz çıkabilecek soru potansiyelini de sahip olursunuz. Ancak Mete Han'ın dönemi aslında çok detaylı ve ayrıntılıdır ve hakkında birçok bilgiye sahibiz. Çünkü Çin kaynaklarında Mete Han'dan çok ciddi bir şekilde bahseder. Ben Mete Han'ın hayatını araştırdım ve bu hayatını belgeselleştirdim. Yaklaşık bir saatlik bir videom var bu konuda. Mete Han'ın tahta geçişi, babasını öldürmesi, daha öncesinde babasının kendisini düşmanlarına teslim etmesi, bunların elinden kurtulması, tahta geçmesi, devlet sistemini kurması gibi birçok özelliği vardır Mete Han'ın. Eğer izlemek isterseniz açıklamaya linkini bırakacağım. Söylediğim gibi Mete Han dönemi çok geniş bir dönemdir. Çin'e karşı ciddi bir üstünlük kurmuş ve Çinlileri vergiye bağlamıştır. Onun ölümünden sonra yerine oğlu Kiyok geçiyor. Kiyok döneminde de Yine tabii ki Hunların Çinlilere karşı olan üstünlüğü devam ediyor. Ancak bu dönemden sonra Çinli prenseslerle evlenme adeti başlıyor Hunlarda. İlerleyen dönemlerde Çin bunu çok ciddi bir şekilde kullanacak ve bu Çinli prensesleri ajan olarak Hun devletinin içerisine sokacak. Yine bu dönemlerde Çin ile ticaret geliştirilmeye çalışılıyor. Bu dönemlerde Hunlar yaklaşık Metehan'ın ölümünden sonra 100 yıl kadar milattan önce yüzlü yıllara kadar Hun üstünlüğü neredeyse Çinlilere karşı devam ediyor. Ancak bir dönem sonra artık miladi dönemlere yaklaştığımız yıllarda, sıfır yılına yaklaştığımız zamanlarda Çinlilerin artık öne geçmeye başladığını, Hunları yenmeye başladığını göreceğiz. Ve bu Çin baskıları ciddi şekilde artacak. Daha sonraki Hun hükümdarları sırasında Hohanye ve Çiçi isimli iki Türk hükümdarına görüyoruz. Bu Çin baskısı sebebiyle Hohanye isimli hükümdar, Türk hükümdarı Çin'e bağlanmayı teklif edecek kardeşi Çiçi'ye. Çiçi Yabgu ise bu isteği reddedecek ve tarihe geçen şu sözünü söyleyecek Çiçi Yabgu: İstiklali feda etmeyi gülünç ve utanç verici bulurum diyecek ve bu dönemden sonra Hunlar artık Doğu Hun ve Batı Hun olarak ikiye ayrılacak. Batı Hunların başına Çiçi Yabgu geçecek ve Çin'e karşı mücadele etmeye devam edecek. Doğu Hunları ise daha çok Çin ile birlikte hareket edip Çinlilerle birlikte ticaretini, hayatını devam ettirecek. Çiçi Yabgu'nun bu istiklal ve bağımsızlık düşüncesi Çin'i tehdit etmeye başlayınca Çin çok büyük bir ordu gönderip milattan önce 36 yılında Çiçi'yi bir Türk kalesinde yakalayıp maalesef öldürecekler. Çiçi'nin bu istiklali feda etmeyi gülünç ve utanç verici bulurum sözünü lütfen unutmayın. Sınav potansiyeli çok yüksek bir sorudur ve çözeceğiniz soru bankalarında da muhakkak bu Çiçi Yabgu ile alakalı sorular çıkacaktır. Şimdi Büyük Hun Devleti'nden bu anlattığım kısma kadar soru potansiyeli olan kısımlar. Milattan önce 36 yılında Çiçi'nin ölmesiyle birlikte artık Hunların sınav potansiyeli olan dönemleri bitiyor. Ancak şimdi buradan sonra 375 yılındaki kavimler göçüne geçeceğiz. Arada yaklaşık 400 yıllık bir dönem var. Bu 400 yıllık dönemi de kavimler göçünü daha iyi anlamanız için size şu şekilde bir özet geçeceğim. Bunu gayri resmi olarak anlattığımı düşünün. Sınav sorusu değil, hani sohbet ediyoruz şeklinde düşünün. Şimdi milattan sonra 48 yılında daha önce Hohanye'nin başında bulunduğu Doğu Hunları da ikiye bölünecek ve Kuzey ve Güney olarak iki Hun devleti ortaya çıkacak. Kuzey Hun Devleti yine Çin ile mücadele edecek ve Güney Hun Devleti Hohanye'nin izinden gidip Çin ile iyi ilişkiler kuracak ve kuzeyde bulunan Hun Devleti ile Çin büyük savaşlar yapacak. Ancak ilerleyen yıllarda Çinliler kuzeydeki Hunları yendikten sonra artık Kuzey Hunlarının toprakları ele geçirildiğinden, istila edildiğinden dolayı Ötüken'in, yani o bölgenin batısına doğru, Hazar Denizi'ne doğru artık Türkler göç etmeye başlayacaklar. Ben size ilk bölümde Türklerin göç sebeplerinden birisini olarak Çin ve Moğol baskıları olduğunu söylemiştim. Belki hatırlamışsınızdır. İşte buradaki Çin baskısı sebebiyle Türkler Orta Asya'dan Hazar Denizi'ne doğru göç edecekler. Burada yeni devletler kurma potansiyeli ortaya çıkacak ve buraya göç eden topluluklar bir müddet tarih sahnesinden silinecekler ama daha sonra yeniden toplanıp 375 yılında Karadeniz'in üzerinden giderek kavimler göçünü başlatacaklar. Şimdi Hunlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kavimler göçü konumuza geçebiliriz. Evet, ikinci bölümümüzde kavimler göçünden sizlere bahsetmek isterim. Kavimler göçü şu şekilde olmuştur. Asya'da Büyük Hun Devleti'nin yıkılmasının ardından Çin baskısıyla beraber Türkler batıya doğru göç etmek zorunda kalmıştır. 350 yıllarına kadar Türkler hakkında çok fazla bir kayıt yoktur. İleriki bölümlerde değineceğiz ama şöyle kısaca bahsedeyim. 350 yıllarında artık Çin'in kuzeyinde Tabgaç Devleti kurulmuş ve Akhun Devleti Horasan Aral Gölü yakınlarında kurulmuştur. Ve yine 350 yılından 25 yıl sonra 375 yılında Aral Gölü ve Hazar civarında Hun toplulukları Balamir önderliğinde bir araya gelmiş ve bu Hun toplulukları Balamir liderliğinde Karadeniz'in kuzeyinden ilerleyerek buradaki toplulukları, yani Ostragotlar, Vizigotlar gibi birçok topluluğu batıya doğru iterek Avrupa'ya yerleşen Hunlardan kaçan topluluklar Roma içlerine doğru göç etmek zorunda kalmış ve milyonlarca insanın yerinden olmasına sebep olan bir olay olarak geçer kavimler göçü. Bu sebepten dolayı ilk çağın kapanması ve orta çağın başlama olayı olarak tarihte yer alır. Şimdi bu konu hakkında bir video hazırladım. İlk olarak videomuzu hazırlayalım ve ardından kavimler göçünün etkilerini, dünyaya olan etkilerini konuşalım.
375 yılında Hun hükümdarı Balamir, Ostragot kralını yendikten sonra hızla Avrupa'ya doğru ilerledi. Bu büyük Hun akını Avrupa'yı derinden sarsmış, Hun dehşetinden korkan topluluklar birbirlerini iterek batıya doğru göç etmişler ve büyük oranda bugünkü Avrupa halklarının sınırlarını belirlemişler ve Hunlar da Macaristan merkezli olarak Avrupa Hun Devleti'ni kurmuşlardı. 395 yılında kavimlerin göçü sonucunda Büyük Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu olarak ikiye ayrılmıştı.
Evet, videomuzu izledikten sonra şimdi kavimler göçünün maddelerini ve etkilerini biraz konuşalım. Söylediğimiz gibi Çin baskısı sonucunda Türkler batıya doğru göç etmişler ve yeni yurt bulma düşüncesi, yani Türk cihan hakimiyeti düşüncesiyle batıya doğru hareket etmişlerdir.
Ve bu olayların ardından kavimlerin batıya doğru göç etmesiyle birlikte 395 yılında Roma İmparatorluğu ikiye bölünmüş, Doğu Roma ve Batı Roma İmparatorluğu olarak iki parçaya ayrılmıştır. Ve dediğimiz gibi ilk çağın sona ermesi ve Orta Çağ'ın başlangıcı olaya olarak kabul edilir. Ve Avrupa'da krallık rejimi sona ermiş ve feodalite yani derebeylik sistemi ortaya çıkmıştır. Feodaliteyi en basit haliyle şu şekilde anlatabiliriz. Toprağa sahip olan güçlü insanların, soyluların köylülere yaptığı baskı sistemidir diyebiliriz ya da patronluk sistemidir de diyebiliriz. Bu dönemde merkezi bir devlet gücü bulunmamaktadır. Her derebeyi kendi topraklarında bir kral gibidir. Bu derebeylerin yanında köylüler çalışır ve köylüler barınma ve korunma elde ederler. Kısacası bu dönemde güç parayla değil toprakla elde edilmiştir. Toprağın sahibi olan bu soylular üst kısımda, toprağı işleyen köylüler ise sınıfsal olarak alt kısımda yer aldığı bir dönemdir. Yine bir diğer maddede kilisenin etkisiyle skolastik düşünce Avrupa'da egemen olmuştur. Bunu açıklamak gerekirse şöyle açıklayabiliriz. Skolastik düşünce Orta Çağ'da kilisenin hakim olduğu bir dönemde ortaya çıkan bir düşünce sistemidir. Yani her şeyi dine göre uygularlar, dini bir felsefe işler. Düşünce özgürlüğü yoktur, deneysellik yoktur, bilim yoktur, keşfetmek yoktur. Çünkü doğru olan her şeyin zaten kutsal kitapta yazdığına inanılır. Bu yüzden bilimin gelişmesi bu dönemde etkilenmiştir. Kilise güçlenmiştir. Kilise ve papazlar, din adamları insanları dinden çıkarmıştır. Aforoz etmeye başlamıştır. Engizisyon mahkemeleri kurulacaktır. Daha sonraki dönemlerde çok kötü uygulamalardır. Kadınların cadı olduğu ve canlı canlı ateşlerde yakıldığı dönemlerden geçilecektir bu dönemlerden sonra. Evet, kavimler göçünün yaşanmasının ardından etkilenen Avrupa'da siyasi ve ekonomik ve sosyal yapı değişmiştir. Avrupa'nın etnik yapısı değişmiştir daha doğrusu. Bu yaşanan göçün ardından yeni kurulacak olan devletlerin de temelleri bu dönemlerde atılmıştır. Çünkü ileride Roma İmparatorluğu da yıkılacaktır. Ve kavimler göçünün ardından Avrupa Hun Devleti yani Batı, Avrupa Batı Hun Devleti kurulmuştur. Ve bu Hun Devleti'nin bu bölgede kurulmasıyla Türk kültürü Avrupa'da tanınacaktır. Evet, kavimler göçünün etkileri kısacası bunlardı. Kavimler göçünden bahsettikten sonra artık üçüncü konumuz olan Avrupa Hun Devleti'nin siyasi tarihine geçebiliriz.
Evet, kavimler göçünü anlattıktan sonra üçüncü konumuz olan Avrupa yani Batı Hun Devleti'ne geçmek istiyorum. Avrupa Hun Devleti 375 ila 469 yılları arasında Avrupa'da kurulmuştur ve Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir. Başkenti Macaristan'ın Etzelburg şehrinde bulunmaktadır. Doğu Avrupa ve Orta Avrupa'da Balamir tarafından kurulmuştur ve Balamir'in ölmesinin ardından başa Uldız geçmiştir. Uldız Avrupa Hun tarihi için önemli bir hükümdardır. Çünkü Tuna Nehri'ni geçerek Roma yani Bizans üzerine, Doğu Roma üzerine akınlar yapmış ve tarihe geçen şöyle bir sözü vardır. İstersem ben güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yeri fethederim demektedir. Bu tarihteki önemli bir sözdür ve daha önceki sınavlarda ve sınav öncesi sorularda oldukça önemli bir yer tutmaktadır. Bunu lütfen unutmayın. Yine Uldız dönemindeki ikinci önemli olay ise Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya büyük bir Hun seferinin yani Türk seferinin başlamasıdır. Bu Türklerin Anadolu'ya resmi olarak yaptığı ilk seferdir. Bu sebepten bu olay da önemlidir. Lütfen bunu da bir kenara önemli bir şekilde yazın. Yine Uldız'ın ardından tahta farklı adaylar geçiyor. Ancak Avrupa Hunları en parlak dönemini Attila döneminde yaşamaktadır. Attila'nın politikası Doğu Roma ile düşman, Batı Roma ile daha çok dost bir politika gütmek üzerinedir. Tabii ki bu ilk anlarda böyle geçerli. Avrupa Hunlarında en parlak dönemini yaşatan Attila Doğu Roma üzerine seferlere çıkmış ve bu seferlerin ardından 444 yılında Margos Antlaşması'nın imzalandığını görüyoruz. Bu antlaşmayla birlikte Bizans İmparatorluğu yani Doğu Roma İmparatorluğu Hunlara vergi ödemeye başlıyor ve bu antlaşma şartlarında farklı maddeler de var. Mesela ticaret antlaşması, esir değişimi antlaşmaları maddelerde bulunuyor. Ancak bir müddet sonra Doğu Roma'nın yani Bizans'ın bu Margos Antlaşması'na uymadığını görüyoruz ve Attila yine ordusuyla 1. ve 2. Balkan seferlerine çıkarak Rumeli'de, Balkanlar'da ciddi bir yağma harekatına girişiyor ve İstanbul önüne gelerek Doğu Roma İmparatorluğu'nu yeniden tehdit ediyor ve 447 yılında bu defada Anatolius Barış Antlaşması imzalanıyor. Bakın bu antlaşma ikinci antlaşmada çok önemlidir. Bu antlaşmayla birlikte Attila artık Doğu Roma'yı ciddi bir şekilde etkisini altına aldıktan sonra artık gözünü Batı Roma topraklarına dikiyor. Ve yaşanan bazı olayların ardından Attila Roma üzerine sefere çıkıyor ve büyük bir seferin ardından Roma önlerine geldiğinde Papa Attila'nın önüne çıkıp diz çöküyor ve Roma'ya girmemesi için yalvarıyor. Ve Attila Batı Roma'yı da etkisi altına aldıktan sonra ve Attila Papa'nın bu yalvarması neticesinde geri çekiliyor.
Şimdi bakalım, Attila için Avrupalılar veya Hristiyanlar Tanrı'nın kırbacı ya da Tanrı'nın kamçısı lakabını takmaktadır. Ve Almanların Nibelungen destanında Attila, Etzel ya da cesur kavimlerin efendisi olarak geçmektedir. 469 yılında Attila ölmüştür ve Attila'nın ölümünden sonra devlet zayıflamış ve çok kısa süre içerisinde yıkılmıştır. Ve Avrupa Hun Devleti'nin yıkılmasından sonra bu bölgede Avrupa'da yaşayan Türkler artık Karadeniz'in kuzeyine doğru çekilmeye başlamıştır. Evet, 3 konumuzu da anlattık. Büyük Hun Devleti, Kavimler Göçü ve Avrupa Hun Devleti. Değerli takipçilerim, bu 3 konuyu bitirdikten sonra şimdi artık soru çözümüne geçebiliriz. Anlattığım bu 3 konuyla alakalı YouTube'da benim daha önceki yıllarda yaptığım çalışmalar bulunmaktadır. Bu videoların linklerini açıklamaya ekleyeceğim. Dilerseniz bu videoları izleyerek konu hakkında daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Anlattığım konularla alakalı sizlere 4 adet soru hazırladım. Şimdi sizlerle beraber bu soruları çözelim. Birinci sorumuzda Büyük Hun Asya Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan Mete Han'ın Çin ordularını yenmesine rağmen Çin topraklarına yerleşme planından uzak durmasının ardında yatan en önemli stratejik neden aşağıdakilerden hangisidir? Hunların yerleşik tarım düzenine geçmeye karşı direnç göstermesi. B. Çin'deki doğal afetler ve salgın hastalıkların devlet düzenini bozacağı endişesi. C. Uzun süreli savaşların Hun ekonomisini ve Hun askeri gücünü zayıflatacağı düşüncesi. D. Çin nüfusunun yoğunluğu karşısında Türklerin kendi milli kimliklerini kaybederek asimile olma riski. E. Çin'in güçlü ve organize bürokratik yapısıyla başa çıkmanın mümkün olmayacağı inancı. Değerli izleyicilerim, bu sorunun cevabı D şıkkıdır. Mete Han Çin ordularını yenmesine rağmen Çin üzerine ilerlememiş, Çin'i fethetmeyi düşünmemiştir. Bunun en büyük sebebi ilerleyen yıllarda, belki ilerleyen yüzyıllarda Türklerin Çin içinde kaybolması, asimile olmasıdır. Çünkü Türk nüfusuna göre Çin nüfusu yine o dönemde de bugün olduğu gibi çok yoğundu. Bu sebepten Mete Han böyle bir stratejik önem aldı diyebiliriz. Evet, ikinci soruya bakacak olursak Batı Hun İmparatorluğu ile alakalı. Çiçi Yabgu'nun istiklali feda etmeyi gülünç ve utanç verici bulurum sözü aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemini vurgulamaktadır? A. Veraset sisteminin devamı. B. Askeri teşkilatlanmanın önemi. C. Devletin federatif yapısının korunması. D. Kurultayın karar alma gücü. E. Bağımsızlık ve egemenlik.
Değerli takipçilerim, konu anlatımında söylediğim üzere Çiçi Yabgu kardeşi Hohanya ile bu konu üzerine tartışıyor. Çin'e bağlanmayı utanç verici olarak gördüğünü söylüyor ve bu sorunun cevabı da E. Bağımsızlık ve egemenlik üzerine olmuştur. Daha önceki yıllarda aslında bu bağımsızlıkla ilgili bir soru çıkmıştı. Bağımsızlığın karşılığı eski Türklerde oksuzluk anlamına gelmektedir. Bunu da bir bilgi olarak araya ekleyelim. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. Kavimler göçüyle alakalı bir soru. Kavimler göçünün neden olduğu ilk çağın sona ermesi ve orta çağın başlaması olayının en belirgin göstergesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Çin'in Avrupa üzerindeki siyasi baskısının sona ermesi. B. Roma İmparatorluğu'nun siyasi birliğinin bozulması ve feodalite sisteminin ortaya çıkması. C. Avrupa'da Türk kültürünün tanınmaya başlanması. D. Avrupa'da yeni Türk devletlerinin kurulması. E. Skolastik düşüncenin bilimsel gelişmeleri hızlandırması. Evet, değerli takipçilerim, kavimler göçünün yaşanması ve kavimlerin oldukları yerlerden göç etmesi sonucunda Roma İmparatorluğu, yani yüzyıllarca varlığını sürdüren Roma İmparatorluğu ikiye bölünmüş ve akabinde yanlış hatırlamıyorsam 476 yılında da Batı Roma İmparatorluğu tamamen yok olacaktır. Bu sebeple bu sorunun cevabı da B şıkkı, Roma İmparatorluğu'nun siyasi birliğinin bozulması ve feodalite sisteminin ortaya çıkmasıdır. Yani feodalite sisteminin ortaya çıkması da Avrupa'nın düzenini bozan bir sistem olduğu için bu sorunun cevabı B şıkkıdır. Evet, dördüncü soruya geçiyorum. Avrupa Hun Devleti hükümdarı Uldız'ın "Ben istersem güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yeri fethederim" sözü aşağıdakilerden hangisini en iyi şekilde ifade etmektedir? A. Avrupa'da yeni bir dini inanç sistemi kurma amacı. B. Türklerin Orta Asya'daki eski topraklarına geri dönme planı. C. Bizans İmparatorluğu'na karşı savunma amaçlı bir ittifak arayışı. D. Roma İmparatorluğu ile diplomatik ilişkiler kurma isteği. E. Devletin cihan hakimiyeti idealine sahip yayılmacı bir politika izlediği. Evet, burada da açık bir şekilde E şıkkında devletin cihan hakimiyeti idealine sahip yayılmacı bir politika izlediği şıkkını seçiyoruz doğru cevap olarak. Çünkü Uldız'ın söylediği bu söz Bizans İmparatorluğu'nu tehdit edici bir niteliktedir. Eğer ki istersem güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yeri fethedebilirim düşüncesi sözü Türklerin cihan hakimiyeti politikasına uygun bir söz olarak ön plana çıkmaktadır. Evet, sorularımızı da çözdükten sonra artık bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda Göktürklerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.